Hocam, botoksun estetik dışı kullanımları var mı?
Çok sayıda var aslında. Hatta başlangıçta botoksun ortaya çıkışında ilk olarak kullanıldığı şey şaşılık. Daha sonra estetik olarak kullanımı başlıyor. Ama biz de botoksun o eşsiz ve bazılarında açıklayamadığımız mekanizmaları nedeniyle estetik dışında da birçok alanda uygulamaya başladık, devam ediyoruz ve başka da endikasyonlar gittikçe de ekleniyor. Ağrı açısından bize ciddi faydaları olabiliyor. Hatta benim bir yakınımda başına geldiği zaman insan daha net bir şekilde içten hissedebiliyor bunu. Herhangi bir ilaç kullanamadığımız bir dönemde göz bölgesinde ortaya çıkan bir zonadaki şiddetli ağrı nedeniyle kullanmak zorunda kalmıştım ki iyi ki o zaman botoks var dedim çünkü biraz olsun nefes almasını sağlayabilmişti. Kaşıntıyla ilgili olarak yine sinir uçlarından salınımla ilgili nörotransmitter dediğimiz kimyasalların salınımıyla ilgili bir şey olduğu için bazen kaşıntıyla ilgili olarak da botulinum toksini kullandığımız olabiliyor. Kadınlarda mesela ayak tabanında özellikle topuklu ayakkabı giymeye bağlı olarak ortaya çıkan ağrılar açısından ayak tabanına yaptığımız ağrı açısından uygulamalar olabiliyor. Ağrı dışında özellikle ter bezleriyle ilgili olarak biz botulinum toksin kullanmayı seviyoruz. Hiperhidroz dediğimiz bu çok terleme bunda özellikle en bilinenlerden birisidir. Ama terlemeyle alevlenen hastalıklarımız olabiliyor bizim. Hailey gibi, hidradenit gibi hastalıklarımız olabiliyor. Bunlar da fayda edebiliyor. Ya da bir başka şey bazen tabii koku açısından da bu terleme bazı kişilerde önemli bir problem haline alabiliyor. Burada yine tedavide önemli bir destek unsuru olarak karşımıza çıkabilen, bizi destekleyen bir yöntemdir botoks. Mekanizmasını bilip uygun mekanizmayla doğru endikasyonda çok ciddi farklar yaratabilen ve üstelik de uzun süre etki edebilen. Çünkü botulinumu enjekte ettiğiniz zaman bu 4-6 aylık bir etkinlik demek. Dolayısıyla bu yönlerden çok faydalı bir elimizdeki silahtır.